Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir video atıyoruz. Bugün Flipaclip'te bir video atıyoruz. Bu sefer çok güzel bir Flipaclip videosu. Neden diyorsanız yanımda bir konuğum var. Merhabalar.
Merhaba.
Ben, evet arkadaşlar, arkadaşım oyun kralı. Aslında şu an kanalı var da şu an eskiden video atmıştı ama böyle bir olay yüzünden videolarını silmek zorunda kaldı ama hala video atacağım diyor, diyor şu an. O yüzden birlikte yani arkadaşlar şu an nasıl bir video olacak diyorsanız şu an arkadaşımla birlikte bir konu belirleyeceğiz. Sonra o konuyla ilgili animasyon yapacağız. Ama on dakika ve otuz dakika, evet. Neden bir saat değil? Çünkü bir saat çok uzun olur ve zamanımız yok. Yani böyle bizim de işimiz var olduğu için. O yüzden şu an aileyle başlayalım. Bye. Arkadaşlar az önce istenen konuyu belirtmeyi unutmuşuz. Konumuz parkur.
Arkadaşlar burada e, önce yani bazı parkurlar oluyor ya, üstten aşağı doğru giderler. Onu yapmak istedim. Sonra burada da e, aşağı dikenleri koydum. Yani sanki aslında burası win ama sanki burada ölüler var, yani sahte win gibi. Sonra buraya da başlangıç noktasını koymak istedim ama başlangıç noktası niye son noktaya benzediğini sormayın. Buraya da win yazdım, kazanç gibi yani. Sonra birkaç yere koydum, yani tuzak, harita, sonra insan gibi. Burada önce karakterimi çizdim, yüzünü. Sonra böyle yüzü olsun istedim. Böyle yaptım. Kopyaladım böyle yapıştırdım.
Ha bir de arkadaşlar burada e, yüzünü değiştirmek
Sonra devam ettirdim. Değiştirmek istedim. Burada yüzünü silmeye çalıştım ama layer'ı unuttum istemeden. Gözünü açtı, yani böyle nefes alıp hani hazırsınız gibi yapıyorsunuz ya. Böyle yapıştırdım. Sonra burada tamamen sildim, yani hareket ediyormuş gibi. Burada koşuyormuş gibi bir efekt yapmak istedim. Yani koşup koşup böyle bir şeyleri geçiyormuş gibi. Böyle şu an gördüğünüz gibi yani koşma efekti yapıyordum. Böyle burada niye zıplama pozu almış gibi duruyor. Yani sıçma pozuna gidiyor ama aslında zıplıyor. Yani ortada böyle üçlü spike olacaktı, aynı tuzak. Oradan atlayıp sonra böyle e, ellerinin üstüne duracaktı. Oradan da sonra böyle şu an gördüğünüz gibi böyle bir yine tuzaklar olacaktı. Oradan da böyle atlayacaktı. Yani üstünden geçecekti böyle. Şu an gördüğünüz gibi. De niye siyah daireler çiziyorum diyorsanız, yani kafası ve götünü karıştırmayayım diye. Sonra ayağa kalkıyordu böyle. Bakıyor. Ee, bir de arkadaşlar burada deliği ilk başlarda yapacaktım, unuttum. Ama sonradan yaparım diye düşündüm. Zamanım yetmedi. Şu an böyle spike var, delik var. Burada yine atlayacak ama süremin sonuna geldiği için hızlanmaya başladım. O yüzden biraz kötüleşecek. Mesela şu an gördüğünüz gibi. Buradan atlıyor, yine ellerinin üstüne düşecekti ama zaman... Şöyle önce puan vererek sonra size de yine gösterir. Şu an hadi sen bana puan ver, bak şöyle. Bence güzel. Ama hızlı işte.
Ee, şurada boşluk var.
Ama başlangıçta yok.
Bir de hızlı.
Evet.
Kafasına ne oluyor?
Kafasını
Bence beş.
beş. on üzerinden beş.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Ali'ninkine geçelim. Arkadaşlar şimdi Ali'ninkine geldik. Ali'ninkine bakalım. <laughs> Arkadaşlar buna parkur denir mi bilmiyorum ama beni güldürdü. <laughs> Maşallah sanki Harry Potter Hogwarts. <laughs> Ama arkada, harbiden arkadaşlar sanki Harry Potter Hogwarts'a sokuluyor mu? <laughs> Ama boş verin arkadaşlar. Ama beni güldürdü. Komik geldi. O yüzden ben de bir beş veririm. Güldürmeseydi, saçma olsaydı üç. Şimdi otuz dakikaya geçelim.
Arkadaşlar burada haritayı yapıyorum.
Ha, buraya lav koyuyorum. Lav olacak çünkü orası. Son, son yer. Şimdi buraya adamı çiziyorum. Çok iyi çiziyorum. At, atlayacak. <laughs> Biraz komik oldu ama. Eli burada oraya çarpıyor. Kanıyor. Oradan sonra zıplayıp geçiyor orayı. Yere atlıyor. Sonra ilerliyor. Bakıyor lav var. Sonra bir anda aşağısı açılıyor. Aşağı iniyor ve çıkıştan çıkıyor.
Arkadaşlar benim bu otuz dakikalığımda yine aynı şey yapmaya çalıştım ama bu sefer sage sage, yani böyle yavaş yavaş açılan. Burada mesela şu an bu sefer oluşma efekti yapmak istedim. Yani buharlarla yavaş yavaş oluşuyor. Önce bak böyle çizdim. Önce bakıyor, şaşırıyor. Aşağı bakıyor bir şeyler çıktığını. Burada böyle şey yaptım. Böyle zaman sürmediği için hepsini direkt yapmak istedim. Animasyonları falan sonra da yapacaktım. Burada sonra biraz daha çıkıyorlar. Böyle o ortadaki şey yapmaya çalıştım. Burada rope yaptım. Bu ortadaki iki tane siyahlık arasında da su olacak. Sonra bunları kaç saatte böyle silmeye çalışıyorum. Bir de sonda açılsın diye. Bunlar sonra bunlar son oldu. Oradakileri hepsini uzattım. Su efektini de ekledim. Öncekilerinde sonra biraz daha büyüttüm. Sonra karakterim de bu sefer parkur yapmaya çalışıyor ama zamanımı baktım yavaş yavaş bitmeye başlıyor. O yüzden hızlıca yaptım. Burada da yine aynı şekilde bu sefer burada duruyor ve bitiyor burada. Arkadaşlar bir e, şu video şu an burasının devamı e, ikinci gün. Şu an Ali de bitirdi. Şöyle bakarsak. E, bakalım ne kadar devam ettirmiş. Hmm, güzel. Güzel. <laughs> Güzel güzel. E, burası niye bir anda açılıyor?
Çünkü öyle.
E, burada bir tuş mu var?
Evet.
Ha, tamam. E, arkadaşlar ben bir buna beş puan veriyorum. Şimdi benim otuz dakikaya geçelim. Şu an benim otuz dakikalık bitti. Şu an evet, hem puanlayacağız hem izleyeceğiz.
Puanlayacağız.
Bakalım.
Güzel, bayağı güzel.
Bence başlangıcı daha iyi.
Ama
Ama bitmedi işte.
çok bayağı iyi ama şey.
Bitirmedi işte. Bitmemiş.
Evet.
Finale kadar gitmedi. Çünkü zaman yoktu.
Bunu devam ettirebilir misin?
Ee, ettiririm. Severlerse ettiririm.
Tamam, yorumları yazın arkadaşlar.
Evet, yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar puan vermeyi de unutmayın. En iyi yapan mesela on dakikalıkta bu mesela diyelim Ali iyi, iyi yaptı. otuz dakikalıkta ben iyi yaptım mesela deyin. Anladınız mı? Ali kaç puan veriyorsun?
Bir tekrar izleyin.
on üzerinden.
on üzerinden yedi. Devam etse bayağı güzel olacak. on bile olabilir.
Evet, peki peki en çok sevdiğin yer neresi?
Animasyon zaten çok uzun değil.
Biliyorum, en sevdiğin yer neresi? Ben, başlangıç mı?
Şu şuraya tutunması.
Şuraya değil mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar Ali'ninkine de bakalım. Yani Ali'ninkini unuttuysanız bize, çünkü bize göre unuttuk çünkü dört gün falan sürdü arkadaşlar, söyleyeyim. Ali'ninki burada ama siz
Oğlum bir dakika gibi olacak arkadaşlar için. Gerek yok ki.
he ama yine de böyle gösterelim. Hmm, güzel güzel. Hem de arkadaşlar aslında böyle bir dakikadan daha fazla yaptım çünkü Ali niye çok iyi kalpli. Çünkü sonunu yaparken bir dakikayı kullandı. Geri kalanı kullanmadığı için geriye kalan üç dakikayı bana yaptı. O yüzden arkadaşlar puan vermeyi unutmayın. Hadi sonraki video birlikte görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.